Gözleri boncuk boncuk. Çok sever dizlerimde uyumayı. Yumuşacık tüyleri ne de tatlı. Köpeğimin adı Çomak. Ben ne dersem yapar. Bazen koşar, bazen oynar. Beni de çok iyi anlar.
Arkadaşıma teşekkür ediyorum. Bir gün değil, her gün aynı özeni gösterelim. Can dostlarımızı koruyalım. dört Ekim Hayvanları Koruma Günü kutlu olsun.
Bize emanet olan hayvan.
Siz e, müdürüm de geçince alır mısınız? Ha, kendi şeyimiz.
Herhalde ve bütün hücreleriyle yaşıyordu.
Evet, yaşıyor ve çok seviyor. Çok severek mesela benim evime de çok istediler. E, ben kabul ettim.
Yapamazlar. Bu konuda dayanışmayı, yardımlaşmayı eksiklerini biz insanoğlu olarak yerine getireceğiz. Sizler de maşallah bütün öğrencilerimiz çocuklar, sokaktaki hayvanlara veriyoruz bunları.
Siz de sikkeye alacağım alacağım alacağım. Sikkeye alacağım sizi. Şuradan siz de verin bana. Bir kedi.
Mahallede kedi köpek oluyor değil mi acaba?
Olan.
Öğretmenim benim var.
Ha, bak hepsinin var.
Maşallah, iyi, süper.
Ha?
Bir az
Cime. Ha. Korkuyor.
dört Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü olarak kutlanıyor bütün dünyada. Hayvanlara karşı duyarlılık oluşturmak, hayvanlara yapılan haksızlıkları gündem yapmak, insanların hayvanlara olan e, desteklerini bu süreyle, bu günün anlamı ve önemine binaen e, bir duyarlılık oluşturmak. E, bizler öğrencilerimize e, hayvan bakım, beslenme dışında hayvanların bize muhtaç olduğunu, bu dünyanın sadece insanlara değil bütün canlılara bahşedildiğini, bu anlamda bizim hayvanları korumamız gerektiğini, onlara e, barınma ve diğer şartları oluşturmamız gerektiğini anlatmaya çalıştık. Öğrencilerimize kedi ve köpek maması dağıttık. Ee, yine çarşıda e, duyarlı vatandaşlara mama e, dağıtımı yapacağız bugün.
Yani ben hayvanları çok seviyorum. Ee, hayvanların da bu dünyada her zaman yer almak için bir şey var. Tek bu dünya insanların değil, her zaman hayvanları da bu dünyada yaşamak var. Bugün burada bize mama dağıttılar, kediler geldi. dört Ekim Hayvanları Koruma Günü'nü kutladık. Çok güzel bir gündü bizim için.
Yeşil olanlar köpekler için, e, diğerleri de
Bu e, neydi?
Mor olanlar
Mor, mor köpek.
mor olanlar da
köpekler için.
Yeşil olanlar.
Al hayatım. Sen öbürünü mü götürüyorsun?
Bu mor olanlar köpekler için, kediler.
Evet.